Bu maç galiba AP kasmam lazım ya. Yenilmez oynayalım. Poppy Galio. Poppy Galio Skarner. Poppy Galio Skarner. Evet. Yani bu maç AD de kasabiliriz şu an. Demedim ya. Bu videoya ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Bu videoya like butonunu kırıyorsun kardeşim. Kırıyorsun ya. Challenge Rush ya. Siz de hem pahalı hem geç gelen RP'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz RP farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap.com tam size göre. Bu. Hem TR hem de West sunucusunda RP satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve PUBG'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Mecbur burada tutmamız lazım. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz lan? Tek Galio'ya karşı oynamak zor zaten yani. AD AP fark etmiyor. Galio matchup'ı zor. Ya bu maç galiba yok ya, bilmiyorum ne kassam şu an hiç fikrim yok. Bu ne mesela amına koyayım? Bu ne yani? Kanka. Bu adam can kasıyor bu arada. Galiba mahvolmuş almam zorunlu bu maç. Mecbur AD kasacağız gibi duruyor ya. Hacı oradan da tutma ya. <laughs> Bu nasıl bir şampiyon ya? Nasıl bir şampiyon oğlum bu ya? Kaç kanka, arkana bakma, arkana bakma. Abi.
Kanka bir bırak beni ya. Sapık mısın ama? Git lan. Ne var? Ne var? Ha? Geliyorum lan. Evet, lose galiba. <laughs> Geliyorum lan. Abi şak. Aa. Dalga mı geçiyorsun lan? Lan heriflerin hepsi armor çıkıyor. Hepsi. Aha da öldü. Ne yapıyorsun? Ah ben aldım lan. Ama YouTube'a gidelim, Closer yendik diye. Closer yok ki karşıda. Ne Closer lan? Kim Closer? Değildir oğlum, başkasıdır lan. Niye jungle oynasın? Closer'ı Smurf. Harbiden mi? Başkasının hesap değil yani. <laughs> Birazcık flame attık ama hiçbir şey olmaz. Umrunda değildir zaten. Sıkıntı yok. Terminus alacağız. Yani ben Terminus artık Guinsoo mu yapsam diye düşünüyorum ama adamlar full armor çıkıyor çünkü. Kanka TP attım ama öl ama ölmenle. Ya kesin şunu. Aa, öl ama ya abi. <laughs> İnşallah kimse gelmiyordur. Yoksa öldük. Bu ikinci şans hiçbir boka yaramıyor bu arada ya. Keşke kondisyon alsaydık. En azından scale olurduk. Armor MR gelirdi falan. Closer olduğunu nereden anladınız ki? Bu hesapta oynuyor mu yoksa? Yayında da değil galiba.
Aklın sonu mu acaba? Aklın sonu mantıklı. Hani büyü hasarı Tenacity ama FF. Evet, FF. Öldüler. Shen Nocturne kombosu yapmaya çalıştılar da yok yani. Tek başına olan Corki'yi bile kesemiyoruz ki. Oyunu nasıl kazanalım? <laughs> <laughs> MF'e baksana. 1-1 vuruyor. Aha. Kule daha çok vurdu ha. Dur bakayım, geliyorum. Şaka yapıyorsun ya. Oğlum şaka mısın lan? Ben niye hasar atamıyorum ya? <laughs> Adama bak oğlum, git am. Ya. <laughs> Öldün galiba ya. Hasar atamıyor ki Nocturne'da. Hiç kimse hasar atamıyor. Allah aşkına. Aha aldım lan kill. Bak atıyorum ben ha. Atıyorum atıyorum. <laughs> Aynen. <laughs> Aynen. Bak girdi mesela ama tek başına girdin ya. Aha. Aa! Au! Bir saniye, işlerin rengi burada değişiyor. Burada değişir. Ya geldi yine beni attı ama. Kesin. Skarner'ı nasıl durdurabilirim? Durduramam. Enemy triple attı. Bitti galiba oyun. Evet bitti. Oğlum nasıl yetişiyorsun? Koyayım. Yok abi şuna bak. Çok güzel başlangıçlar ya. 2 lose'dan başladık şimdi. Şimdi Ekko Jungle desek Aurora mid mi diyoruz? Nasıl bir takım ya? Yani Ambessa mid. Bence Ambessa mid bu arada. Ne diyorsunuz? Bence Ambessa. Çünkü yani Santi'ye karşı Ambessa bilmiyorum nasıl oluyor. Ben yine de kemik zırh alacağım. Buradan artı 65'ten alayım. Evet bak Ambessa mid. Dediğim gibi. Ve hortlaklı oynuyor.
Doran kalkanıyla mı oynayalım biz? Bence Karamür'le başlayabiliriz. Ya da Doran yüzüğü de olur. Video için sorun var, bakayım. Hübeyimiz öldü. 13.000 için izliyoruz abi, kolay gelsin. Kardeşim o 13.000 olayı imkanı yok onun. İlla bir yerde bir lose alırsın.
Hedefe doğru.
13.000 olayı ne ki? 13.000 üst üste alırsam challenge oluyorum. Ama imkansız yani o. Ve zaten nasıl bir şampiyon ya. Zaten daha 7 gün 8 gün var.
Oyunun kurallarını boz.
O 7 gün 8 gün içinde 950 puan 1000'in üstüne çıkar yani çok rahat. Challenger'a erişme puanı. 1000 puana çıkar.
Dostlarını yakın tut. Bunu sevdim.
Kestin galiba onu. Nice. Ekko invade'e gelmiş.
Ve ben çünkü yapabiliyorum.
Ama ölmüş enayi. Helal lan. Vallahi helal. Tırpan almış. Ama güzel oldu ya.
İlginç.
Sakin ol. Eskiden Ambessa'ya karşı oynamak çok daha zordu benim için. Çünkü Char'ın skill'lerini hiç bilmiyordum. Ne yapabileceğini falan bilmiyordum. Kanonu.
Dönüş yok.
Ama şimdi Char'ı oynayınca ne yapabileceğini falan daha hızlı kestirebiliyorsun bak. Mesela şu an hiçbir skill yok adamın. 5 level olayım. Ha. Burası winnable hala. Yes.
Regane.
<gasps> Oy, kuleden itemedim lan. Abo. Ama yiyorduk az kalsın.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Şimdi ne item alacağız biz? Çapulcu itemleri alabiliyoruz şu anda. Hiçbir şey alamıyoruz.
Düşmanlarını gafil avla.
Sante yine ağlamalara başladı ya. Aynı adam, aynı ağlamalar. Tamamen aynı.
Hedefe doğru.
Hacı niye hasar yemiyorsun ya? Attığı hasara bak bir de üstüne. Barikat alalım.
Belaya hazır mısın?
Kanka ölme de.
Dönüş yok.
Ne yapalım, bota falan gideyim. Ben bu adamı kesemem zaten.
Bunu sevdim.
İmkanı yok. Ya kanka adam bana ölmemek için direniyor ya ama. Neyse Viego'ya ölüyor. Viego'da kibir var la. Neyse kibir kasıyor adam. Ben de bir asist falan alsam fena olmayacak da işte alamıyorum.
Ben
Galiba senin redinde kanka. Bakalım. Galiba almış. Evet.
zevkle.
Böyle bir kesebilecek miyiz? Aha. Abi yani çar öyle bir çar ki bakayım.
Oyunun kurallarını bozma.
Kusmalık çar gerçekten.
Hedefe doğru.
Ben base atayım ya. Ya da atmayalım. Lich Bane'e az kalmış.
Öldün ya.
Seçimini yap.
Sante nerede? Nasıl değmedi la bana? Ya, portal atacak şimdi. Evet. Sante bir tık ya. Yok kapak resmi için ama buldum, şakası yok. Ya zaten şu an tasarımcım var hazırda ama ben çizim istediğim için bekliyorum şu an. Birisi çıkacak mı diye. Kestik galiba bunu. Aynen kanka. Çok güzel flash. Çizimleri yapacak bulamadım, yok. Belki mail atan vardır. Daha maillere bakmadım. Aurora 6-0 oynuyor. Kuleyi alalım biz ya. Gitmeye gerek yok. İlk kule mi? Aa, ilk kule. Aa, dur dur dur.
Bunu sevdim.
Oh güzel. Aurora'daki shutdown'ı ben alırsam oyun bir anda
Yakın düşmanlarını gafil av.
felaket dönebilir. O ne? Siktir git o çocuğuna bak ya. Koşuyorum oraya. Hadi şu Aurora ya.
Dönüş yok.
Yapma ya. Of. Karakteri.
Belaya hazır mısın?
Al bunu.
Bunu sevdim.
Abi Sante ne yapıyor? Bilmiyorum.
Dostlarını düşmanlarını gafil av.
Çıkalım bence artık. <laughs> Ananı s**eyim ya.
Yardımcı olabilirim.
Ama ya anın... Neyden CC yedim oğlum? Yok alamıyorum ya.
Oyunun kuralları
Bu maymunlarla uğraşacağız şimdi. Ya kesin şunu artık. Abi kesin şunu.
dönüş yok.
Belaya
Vurun lan. Oğlum skillim kalmamış. Ay amına koyayım. Ya bir sal artık kill.
tereddüt eder.
Ne yapacağız şimdi? Tek yiyorum amına koyayım. Tek yiyorum ya. Yok. Evet.
Hedefe doğru.
Evet kanka.
İlginç.
Evet. Aynen.
Düşmanlarımız var.
Bitecek oyun herhalde.
Merhamet yok. Oyunun kurallarını boz.
Öyle bir şey var. Bu adam flash'ı yoktu en son. Öpeyim ya. Allah Allah. Ne oluyor abi?
Sadece aptallar tereddüt eder.
Öldük ya. Yani belki şu an Bessa'yı keseriz diyeceğim. Nasıl keseceğiz ama adama bak ya. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Belaya hazır.
Sal lan.
Çok güzel değil mi?
Ya, o.
Oyunun kurallarını boz.
Çok iyisin.
Kaç lan. Kaç. Bir skill dodge'la artık. Kaç. Kaçın. Kesin şunu. Allah aşkına kesin. Ha. Ha öldü. Bu çocuğu öldü. Aha şunu da kes. Aha. Devam. Devam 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 devam.
Bunu sevdim.
Yat aşağı kodumun çocuğu. Wow. Yatak. Hasiktir. Çaldırmayalım. Oh. Tamam, kaç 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 kaç. Ambessa gelecek bize. 956 AP'm oldu. Aynen, nereye kesiyorsun? Nereye kesiyorsun onu?
Seçimini yap.
Dur dur dur, base atacağım. Base TP atacağım. TP atacağım. TP atacağım. Koydum TP hadi. Aa, Ambessa öldü. Ambessa! Ambessa öldü! Oh shit. Onlar ne lan? Win win win, hadi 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 hadi.
Ve ben çünkü yapabiliyorum. Dünyama hoş geldin.
Aha kes şunu. Aha da. Aha da da da. Getir milyonları, getir getir getir. Hadi go go go. GG oğlum. Yatın lan aşağı. İt oğlu itler. Ananı sikeyim. Böyle bir taşıyış yok ama next level bir taşıyış ya bu. YouTube. YouTube. YouTube kardeşim. Bu videoya ne yapacağını çok iyi biliyorsun. Bu videoya like butonunu kırıyorsun kardeşim. Kırıyorsun ya. Challenger Rush ya. Kaç olduk? 720. 722 puan. Like butonunu kırmanızı istiyorum bu maç.
Öküz gibi comeback. Şu maymun Sante'yi taşımamıza rağmen yani çocuk her oyun intiliyor bu arada. Her oyun intiliyor ama taşıyor herifi yani. Son iki maçımda öyle. GG. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Yayınlara da gelin bakın. Siz bu videoyu izliyorken ben muhtemelen yayında olurum. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.